Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Evet, yeni bir sabah buluştuk. dört Haziran iki bin yirmi dört Salı günü. Arkadaşlar biraz gelsin toplansınlar, başlayalım gündemimize. Gündemimiz yoğun, oldukça yoğun. Dışarısı çok sıcak. Ona göre bugün işi, acil işi olmayanlar dışarıya çıkmasınlar. Gazeteler var. Hürriyet gazetesiyle başlayacağım. Sizin için seçtiğim haberler var. Bugün de yayını biraz kısa tutacağım çünkü biraz soğuk almışım. <coughs> Şimdi Hürriyet gazetesiyle başlayacağım ama C H P tehlikeli bir oyun oynuyor. Ne tehlikeli oynadığı oyun ne? C H P'nin oynadığı şu tehlikeli oyun. Biliyorsunuz Hakkari'ye kayyum atandı. Hakkari'ye kayyum atandı, ne oluyor? Hakkari Belediyesi'ne kayyum devlet tarafından siz yolsuzluk yapıyorsunuz, terörle iltisaklı ilişkisini ilişki kurdunuz diye e, devletin valisini götürüyorlar. Bundan sonra tüm şeylerden sen sorumlusun. Belediye başkanı olarak seni atadık diyorlar. Oradaki mevcut yönetim alıyorlar ve soruşturma başlıyor. Soruşturma eğer e, neticelenirse, kişi hakkında olumlu neti-, neticelenirse tekrar göreve geliyor. Kayyum ataması bu. Valiyi getirdiler. E, bir vali geldi Hakkari'ye belediye başkanının yerine. Ama ne diyorlar şimdi, C H P'nin neden tehlikeli oynadığını anlatacağım size. Hani demokrasi, insan hakları diyen bir C H P, DEM'le ortak yerel seçimlere ortak gidip yani perde arkasında ortaklık kurunca bunu Demciler söylüyor, ben söylemiyorum. Ekrem İmamoğlu'na biliyorsunuz res çektiler Demciler. İstanbul Belediye Başkan adayı ne yapıyorsun dedi Ekrem İmamoğlu'na, parmağını salladı. Sen dedi bizim oylarımızla geldin dedi. Şimdi Hakkari'ye gidiyormuş C H P'den bir heyet. Bakın arkadaşlar, bir bölücü terör örgütünün uzantısı bir siyasi partiden bahsediyoruz ve ne olmuş onu size anlatacağım. Bir gazetede gördüm ben e, biraz evvel bunu. Yani bu Hakkari'ye Hakkari'ye atama, yani kayyum ataması belediyenin içinde P K K'ya, bölücü terör örgütüne, hani otobüs duraklarında sivil vatandaşları öldüren bölücü terör örgütünü örgütünden bahsediyorum. Hani polisi, askeri şehit eden o hainlerden söz ediyorum. Onların sivil uzantısı olan belediye başkanlarından, DEM Parti'den bahsediyorum arkadaşlar. C H P tehlikeli bir oyun oynuyor. Çok tehlikeli bir oyun. Senelerce bizi dışarıdan bölemediler. Şimdi C H P'nin aracılığıyla bölmeye çalışıyorlar. Geleceğim arkadaşlar. Çünkü C H P'ye bir heyet gidiyor.
Sesim biraz rahatsız, onun için e, kısa keseceğim. Şunları anlatayım size. Biraz mola vereceğim arkadaşlar. Ne yapmaya gidiyor? Kayyum orada neden geldi? Soruşturmayı takip edecekler. Ama gitmeden önce yaptıkları açıklamalar çok talihsiz. Çünkü P K K'ya bölücü terör örgütüne Hakkari Belediyesi'nden giden bir para var. Düşünebiliyor musunuz? Yani bizim insanımızı öldürecekler. Bir terör örgütü kurulacak. Amerika, İsrail destekleyecek. Bizim insanımızı öldürecek. Polis asker şehit edecek. Türkiye'de bir belediye onlara maddi para transferi yapacak. Kasalardan, belediyenin kaynaklarından, kasalardan para terör örgütüne gidecek ve ana muhalefet partisinden genel başkan dahil bir grup bugün Hakkari'ye gidecek. Hakkari'nin nabzını yoklayacak. Gitmesin demiyorum. Bakın şimdi size okuyacağım. C H P'nin nasıl tehlikeli bir oyun oynadığını anlatmaya çalışacağım. Gitsin. Elbette gitsin. Ana muhalefet gitsin, sorgulasın. Gerçekten haksızlık mı var? Önce gitsin, valiyle bir görüşsün. Polisin elindeki dokümanlara baksın. Polisin elindeki argümanları, delillere bir baksın. Otursunlar, bir toplantılar yapsınlar. Sonra çıkışta bir açıklama yapsın. Ama bunlar oraya daha gitmeden hemen burada giderken işte Türkiye'de e, özgürlükler yok, adalet yok açıklamalarına başvurdular. Düşünce özgürlüğüne Türkiye'de hemen ceza geliyor açıklamalarına başvurdular. Burada açıklamalar yapmaya başladılar. İşte size tehlikeli olan bu olduğunu söylüyorum. Peki yarın öbürsü gün Türk istihbaratı Hakkari Belediyesi ile dağ kadrosunun arasındaki organik bağı delillerle ortaya koyarsa ne olacak? C H P bu olayın altında ezilecek mi? İnsanları yeter artık. İkiye bölmeyin. Muhalefet yapacağız diye, demden oy aldınız diye, belediyeleri, yerel belediyeleri aldınız diye insanları bölmeyin. Yazıktır, günahtır. Bu ülkede şehitler var. Şehitlerin anne babaları var, çocukları var, eşleri var. Yazıktır, günahtır. Bakın, C H P'nin parti sözcüsü Deniz Yücel ne demiş? Aynen okuyacağım Hürriyet gazetesinden. Hakkari'de kayyum atandı. C H P'liler hiç beklemeden açıklamalarına başladılar. Neler söylediler? Anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın, iyi dinleyin. Deniz Yücel.
C H P Parti Sözcüsü bu arkadaş Deniz Yücel, Hakkari Belediyesi'ne kayyum atanmasını eleştirerek eleştiriyor. M Y K görevlendirmesiyle Hakkari'ye gideceğiz. Bu antidemokratik uygulama ile ilgili inceleme ve temaslarda bulunacağız. Hemen aldılar, antidemokratik bir uygulama yaptılar. Hakkari Belediyesi'ne devletin, Türkiye Cumhuriyeti'nin atamış olduğu kayyum uygulamasını antidemokratik dediler. Neden? Dağ kadrosuna para çıkıyordu kasadan, delillendirildi, kayyum atandı, yargılama başladı. Daha onu Vali Bey'le görüşmeden açıklamayı yaptı Deniz Yücel. C H P sözcüsü dedi ki Türkiye antidemokratik olarak yönetiliyor. Hiç ellerinde hiçbir şey yok. Git, dinle, otur, konuş. Avukatlarım var içinde bir sürü. Vali Bey'den al bilgileri, detayları incele, çık valiliğin önünde açıklamanı yap. Vatandaşlarla görüş, herkesle görüş. Git Diyarbakır'da DEM Parti'nin önündeki o evlatlarını terör örgütünden kurtarmak isteyen o annelerle de görüş. Hakkari'de yürüyüş yapan, terör örgütünden evlatlarını kurtarmak isteyen o annelerle de görüş. Ondan sonra de ki Türkiye antidemokratik. Evet, Deniz Yücel bir açıklama yapmış. Hakkari'de kayyum atandı. Türkiye antidemokratik oldu. Neden? Hemen hüküm verilmiş. C H P işte ben bu C H P kafasını istemiyorum. Yani ille demli ortaklık yaptın, üç beş belediye aldın diye bu ülkeyi öyle antidemokratik kafanıza göre yapamazsınız arkadaş. Buna gücünüz yetmez. O elli kanlı katiller Türkiye'de askerin, sivilin, şehidin katilleri. Anlatabildim mi arkadaşlar? Onun için buradan başlayayım dedim. Aslında yayın yapmayacaktım. Bu işi okudum. Özgür Özel de zaten e, çay topluyor. Özgür Özel'den de bununla ilgili bir açıklama gelmiş. Şimdi göreceğiz. Hakkari'ye gidecekler. Hakkari'de bir şov yapacaklar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alacaklar, batıracaklar, çıkaracaklar. DEM Partisi'nden neyiniz kaldı eksik? Yarın öbür gün Suriye'ye gidin. P K K Y P G'nin yaptığı yerel seçimleri de orada beraber halay çekin, kutlayın. Kusura bakmayın ya. Kusura bakmayın ya. Gidin Avrupa'da bunu yapabiliyor musunuz? D H'ın uzantısı Avrupa'da olan bir S T K'nın yanına bir siyasi parti, muhalefette olan bir siyasi parti yanaşabiliyor mu? Yanaşın bakayım ne yapıyorlar siz orada.
Neyse arkadaşlar, Türkiye bu kadar ucuz değil. Siyaset yapıyorsanız da siyaseti bilerek ölçülü. Kusura bakmayın. O C H P'nin içinde de o kadar şerefli seçmen var. Onları da alıyorsunuz. Bir kenara itip bir kenara atıyorsunuz. Terör örgütünün sözcüsü oluyorsunuz. Ya bir gidin bir bakın önce. Ne yapmış bu belediye başkanı? Demcileri, H D P'cileri bilmiyor muyuz? H D P'cileri bilmiyor muyuz? Teröristleri taşıyan arabalarında, teröristlerle dağda halay çeken insanları bilmiyor muyuz? Dem siyasi partisinin terörün uzantısı olduğunu dünya biliyor artık. Deniz Yücel bir açıklama yapmış. Kusura bakma Deniz Yücel. Bu ülkede bu kadar şehit yakını var. Kusura bakma. Neyse bir gazeteyi bir göstereyim arkadaşlar. Hürriyet gazetesi şöyle. Evet bir görün manşeti neydi? Şu ikisi yüzünden bakın, bakın. Siyasi partileri görüyor musunuz? İki tane kan emici Netanyahu'nun iki tane parti ortağı bunlar. İsrail'de adam sivilleri öldürüyor. Sivilleri, sivilleri sadece dininden dolayı. Sivil çoluk çocuk yakarak katlediyor. Bakın görüyor musunuz? İki tane siyasi parti ve halk sokakta, isyanda yine dediğimiz yerden dönmeyiz diyor. Hadi Deniz Yücel gidin İsrail'de bir laf söyleyin bakayım. Hadi İsrail'de bir Hamas deyin bakalım sizi ne yapacaklar? Arkadaşlar kusura bakmayın bugün e, böyle başladık. E, şimdi <clears throat> biraz daha yürüyeceğim ama e, sesim de buna müsait değil. Kusura bakmayın, özür diliyorum hepinizden. Aslında şu C H P'nin bu Hakkari ile ilgili açıklamalarını gündeme getirip e, biraz onu konuşacaktım. Şimdi kripto FETÖ'cüler bir taraftan vuruyor bu devlete. Bu demciler bir taraftan vuruyor. Bu C H P'lilerin hepsini kastetmek istemiyorum. Dediğim gibi çok milletini, ülkesini seven insanlar yok mu? Var. Var arkadaş, var. Ama Dem'le gizli ittifak yapıp oyları yerel belediyeleri aldıktan sonra demciler söylüyor, ben söylemiyorum. Bu kadar bu ülkeye hainlik derecesinde açıklamalar yapmak bir C H P'liye yakışmaz. Hele Atatürk'ün C H P'sine asla yakışmaz arkadaşlar. Asla Atatürkçülere de yakışmaz. Atatürk'ün C H P'sine de yakışmaz. Ben size söyleyeyim. Öyle gideceksin. Kayyum atanmış. Hakkari Atatürk'ün bir memleketi değil miydi? Bu toprakların sınırında olmadı mı? Sen Atatürk'ün o bayraklarını, Türk bayrağını, Atatürk'ün flamalarını, Atatürk'ün posterlerini indiren Öyle değil mi? Kongrelerinde indirmiyorlar mı arkadaşlar? Demciler. İstiklal Marşı okutuyorlar mı? Okutmuyorlar. Öyle bir parti dağ kadrosuna kasasından para gönderiyor. Bütün Hakkari'nin imkanlarını dağ kadrosu için kullanıyor. Teröristler için kullanıyor. Sen Atatürkçüyüm diyorsun. Atatürk'ün partisiyim diyorsun. Hemen giderken antidemokratik uygulama diyorsun. Bari git yetkililerle görüşün. Çıkın belediyenin önünde. Deliller nedir? Neden alındı? Yargılama neden açılacak? Elinde devletin neler var? Bakın görün. Eğer antidemokratik bir uygulama varsa orada deyin ki antidemokratik uygulama var. Ama daha gitmeden, hiçbir şey görmeden biz gidiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti orada katliam yaptı. Çok antidemokratik bir uygulama var demek Atatürk'ün partisine yakışmıyor. Ne derseniz deyin. FETÖ öldü herhalde arkadaşlar. Ee, Ebu Seleme Gül, Gülen'den, yeğeninden FETÖ elebaşıyla ilgili bir açıklama geldi. Öldü cesedi diyor falan filan diyor. Bunu ayırmıştım. Bunu göstereyim. Hani Suriye'de bir e, açıklama, e, biz yerel seçim yapacak P K K, Y P G biliyorsunuz. Suriye'de Fırat'ın doğusu. Fırat'ın batısında yapsınlar hadi bakayım göreyim. Hadi Fırat'ın batısına geçin. Hadi orada bir yerel seçim, bir özellik kurun bakayım. İsrail sizi ne yapıyor? Nil'den Fırat'ın batısına kadar orta bölüm İsrail'in. Türkiye'nin Anadolu toprakları İsrail. Ürdün İsrail. Hadi Fırat'ın doğusunu niye yapıyorsun? Hadi batısına bir metrekare gir bakayım. Yerel seçimi orada yap. Bak bakalım sana yaşatıyorlar mı? Amerika geri adım attı arkadaşlar. Aşiretler ayaklandı. Bakın seçimi biz desteklemiyoruz diyen aşiretler. Arap aşiretler, Kürt aşiretler. Bölgenin en büyük aşiretleri. Onlar açıklama yapıyorlar. Bizde C H P Atatürk'ün partisinin C H P'sini ne hale getiren üç beş kişi diyeyim yönetimde alıyorlar. Antidemokratik bir Türkiye tablosu çiziyorlar ve Hakkari'ye neredeyse yürüyüş başlatacaklar. Yani antidemokratik bir uygulama var diye. Atatürk'ün partisi bunlar. Şöyle bir cinayet var. Ee, üç bin beş yüz lira için şu çocuğu öldürmüşler ama ben bu cinayetin bu para için olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. Çağırmışlar, öldürmüşler. Başka bir olay. Ee, şu balo hırsı genelgeye ağır bastı diye bir haber var. Ben e, genelge yasaklanmamış, yani balolar yasaklanmamış ama Milli Eğitim Bakanı'nın eğer lüks baloya çocukları gidip kep attıracaksanız gariban ailelerin parasını da zengin aileler karşılasın demiş. Ben bu haberden pek bir şey anlamadım arkadaşlar. Ee, yani yasaklandı mı yasaklanmadı mı onu anlamadım.
Teröriste karşı harp okulu cevabı. Bakın Türk Silahlı Kuvvetleri seçim olursa eğer özerk yönetimin ilk adımı atılırsa Suriye'de operasyon yapacak. Suriye'de aynı zamanda Milli Suriye Ordusu'na bir e, düzenli ordu için bir askeri okul kuruluyor Suriye'de. Onu da size bir göstereyim. Yayını erken kapatacağım. Biraz rahatsızım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, şu deprem bir evleri varmış. Deprem evlerini alan fırsatçılar deprem evlerini kiraya başka kişilere veriyorlarmış. Evet. Gündemimiz bu. Şu kara para işini gösterecektim size. Bu belediyede Hakkari'ye kayyum atandı. Kayyum belediye başkan vekili olarak atanmış ama arkadaşlar işte benim söylediğim kayyum atamasında e, P K K'da üst düzey görev iddiası. Bakın kayyum atandı iddialar var şimdi burada. P K K'da üst düzey görev iddiası var. C H P bu iddiayı görmezden geliyor. Neymiş sizin için okuyacağım. Sonra kapatalım. İçişleri Bakanlığı açıklamasında Alkış'ın, Akış'ın yani eş başkanı, e, Hakkari Belediye Başkanı, belediye başkanı eş başkanları, başkanlar hepsi aynı bunların. iki üç tane bir P K K daha kadrosunun atadığı var. Bir de orada halkın isim olarak gösterdiği var falan filan. Öyle uygulamaları var. Akış'ın P K K K C K yapılanmasında üst düzey görev aldığı. Hakkari Belediye eş başkanı bu. P K K K C K yapılanmasında üst düzeyde görev aldı. Örgüt adına sözde sorgulamalar yapıp sözde vergi topladı. Örgüt adına, örgüt adına vergi topladığı, haraç topladığı, oradaki Kürtlerden topluyor. Vergi, haraç topluyor bunlar. Bunlar daha eşkıyası. K C K, P K K'nın yapılanmasında yer alıyor. Kim? Kayyum atanan Hak, Hakkari Belediye Başkanlığı'ndaki görevleri anlatıyorum. Bakın. Yasa dışı yürüyüş, terörist cenazesi. Ya böyle bir ülke var mı? Sen Türkiye gidecek, bu adamlar Türkiye'de eylemler düzenleyecek, alışveriş merkezi bombalayacak, otobüs duraklarını bombalayacak, şu kurstan dönen kız çocuklarını molotofla yakacaklar. Türk Silahlı Kuvvetleri gidecek, Kandil'de bunları tepelerine binecek, cenazeler gelecek, cenazelerini demciler kaldıracak ve Hakkari Belediye Başkanı olarak orada görev yapacak. Veya eş başkanı olarak neyse. C H P olarak da sen gideceksin Atatürk'ün partisisin ha. Atatürk var. Atatürkçüyüm diyorsun ya. Gideceksin. Gitmeden önce de işte muhalefet görevini yapacak. Açıklama yapacaksın. Şu açıklamaların uğruna P K K'lıların cenazelerini kaldırmışlar. Oraya katılmışlar. Sorgulamalar yapmışlar bu adamlar. Kara para, kirli para göndermişler.
Hakkari'li Kürtlerin, vatandaşların ödedikleri vergilerin, çöp vergilerini dağ kadrosuna götürmüşler. Devam edeyim. Terörist cenazesi gibi eylemleri organize ederek eylemlere katılım sağlamak amacıyla halka ve esnafa baskı yaptığı, kepenk kapatmaya karşı çıkan esnafı terör örgütü adına tehdit ettiği suçlamalar bunlar. Buyurun hadi bakalım. Şimdi şu e, C H P sözcüsünü bir daha okuyayım. Bir daha okuyayım. Gidiyorlar ha. Hakkari'ye gidiyorlar. Kayyum ataması için gidiyorlar. Ne demiş bakın. Bu antidemokratik uygulama ile ilgili incelemelerde ve temaslarda bulunacağız demiş. Kim demiş? Benim sevgili Atatürk'ümün o kurduğu partinin üç beş kişisi, hepsini alıp çuvala koymak haksızlık olur. Çok milliyetçi, vatanını seven, kendini bilen insanlar C H P'de yok mu? Var. O zaman onlar karşı çıkacak. Onlar karşı çıkacak. Yoksa genel seçimlerde bu tabloyla olmaz. Ben size söyleyeyim. Aldığınız bütün belediyeleri verir gidersiniz. Neyse arkadaşlar, biraz sesim rahatsızım. Kusura bakmayın. Erken kapatacağım. Ee, ne yapayım, şunu bir anlatayım, sizle paylaşayım dedim. Yarın inşallah Allah izin verirse görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.